Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben karşınızda Furkan hocanız. Bugün ne yapıyoruz? Sizlerle 7. sınıf İngilizce poster notlarımızın, hadi hemen bakalım. Hop! 14. sayfasında sizlerle birlikte işliyor olacağız. Hadi biraz videoya yakınlaşalım. Bu sayfamıza ne öğreneceğiz? Making offers, accepting suggestions, expressing needs and quantities and sequencing actions. Tamam mı arkadaşlar? Yani nedir bunlar? Teklifte bulunma, teklifleri kabul etme, ihtiyaç miktarı belirtme, eylemleri sıralama. Şimdi bu kısmı biz bir önceki videomuzda yaptık arkadaşlar. Ne yapacağız? Biz şu an bu kısmı sizlerle birlikte yapacağız. Tamam mıdır? Herkesin önünde poster notları açıksa kağıt kaleminizi alın ve videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Expressing needs and quantity. Yani ihtiyaçları ve nicelikleri, yani sayılabilen oranları hesaplama. Şimdi bakıyoruz. Some diye bir şeyimiz var. Some ne demek? Biraz, birkaç. Some nerede kullanılır? Olumlu ve soru cümlesinde. Hem sayılabilen hem sayılamayan isimlerde kullanılır. Any, olumsuz ve soruda, sayılabilen, sayılamayanlarda kullanılır. A little, az. Olumlu cümlede kullanılır. Sayılabilen de kullanılmaz, sayılamayan da kullanılır. A few, birkaç. Yine olumludur. Bu sayılabilen de kullanılır, sayılamayan da kullanılamaz. A lot of, hepsinde kullanılır. Hem sayılabilir hem sayılamaz. Much, negatif ve soruda many ile much iki kardeştirler. Much sayılamayan da kullanılır. Many sayılabilen de kullanılır. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi örneklerimize geçelim. There are some books on the shelf. Nerede? Kitaplıkta birkaç tane kitap var diyoruz değil mi arkadaşlar? Olumlu cümle mi? Olumlu cümle. Sayılabilen mi? Sayılabilen. Devam ediyoruz. There is a lot of noise. Şimdi bakıyoruz. Gürültüyü sayabiliyor muyuz arkadaşlar? Hayır. Ama hissedebiliyoruz değil mi? Ama bu cümlede ne oluyor? Olumlu oluyor değil mi? Sayılabilen mi? Sayılamayan. Uncountable. Buna da şöyle countable yapalım. Bu da uncountable olsun. I have a little time. Şimdi arkadaşlar zamanı aslında çok böyle sayabileceğimizi söyleyemeyiz. Tamam mı? Zaman elle tutulur bir şey olmadığı için sayılamaz. Yani ama nedir? Olumlu cümledir ama aynı zamanda uncountable'dır. I don't have any water. Şimdi arkadaşlar water da aslında sayamıyoruz ama burada önemli olan olumsuz cümle olması ve sayılamayan olması. Tamam arkadaşlar? Ne diyoruz? Negatif ve sayılamayan. He needs a few party hats. Onun birkaç tane parti şapkasına ihtiyacı var. Olumlu, sayılabilen. Are there any apples in the basket? Yine bakın any neydi? Arkadaşlar soru cümlesi. Apple sayılabilen. Yani biz burada ne gördük? Hem soru cümlesi, tamam arkadaşlar, hem de sayılabilen. Var mı burada bir sorunuz? Hadi biraz da örnek biz verelim. Mesela ne deriz arkadaşlar? Thanks a lot deriz değil mi arkadaşlar? Şimdi bir a lot of var, bir de a lot var. A lot of ne dedik a lot of'la ilgili arkadaşlar? Bakalım hem sayılabilen de hem sayılamayan da. Ama a lot sadece sayılamayanlarda. Çünkü teşekkürü sayamayız böyle. Mesela I don't have Much money. Many money demeyiz. Much money deriz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra I have some cash. Yani az bir şey yanımda nakit var. Yine ne dedik? Para sayılamaz. Some'a bakıyorum. Hem sayılabilenden sayılamayan da. O zaman bunda da kullanabiliyormuşum değil mi some'ı? Mesela burada vardı. Neydi? Sayılabilende kullanılıyor değil mi? Burada da sayılamayan da kullanılıyor. Yani bunlar da bizim birkaç tane örneklerimiz oldu değil mi arkadaşlar? Hadi devam edelim örneklerimizle. Şimdi fill in the blanks with some and any. Yani arkadaşlar birinde any neydi? Negatif ve soru cümlelerinde, some olumlu cümlelerde kullanılırdı. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi there aren't ne deriz olumsuzda? Any books on the table. There is some juice in the fridge. Dolapta biraz meyve suyu var. Do you need blah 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 for the cake? Şimdi do you need any candles for the cake? Kek için hiç muma ihtiyacın var mı? I don't want any cookies. Pasta istemiyorum, kek istemiyorum ben diyor. I don't need music CDs. I have many. Benim hiç müzik CD'sine ihtiyacım yok diyor. Bende bir sürü var. There is in my cup. Ne diyor şimdi arkadaşlar? Biz ne dedik? Olumlu da kullanılır ama sayılamayan da kullanılır. Kafeyi sayabiliyor muyuz? Hayır. Ne deriz? There is some coffee in my cup. Please give me any water der miyiz? Hayır. Neden? Çünkü olumsuz ve soru değil. Ne diyoruz? Give me some water. Ha. Do you have brothers or sister? Yani burada diyor ki hiç erkek kardeşin, kız kardeşin var mı diyor. Bunun için ne diyoruz biz bunu arkadaşlar? Do you have any brothers or sister? Hiç böyle kız kardeşim ve erkek kardeşim var mı tarzı sorularımızı soruyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bu kısım sizlerde oturdum arkadaşlar. Ne dedik? Some olumlu ve soruda, any olumsuz ve soruda kullanılır. Zaten burada soru olan sadece bir tane, iki tane vardı. İkisinde de any kullandık. Değil mi arkadaşlar? Geri kalanlarda ne kullandık? Some'ı kullandık çoğunlukla. Değil mi? Hadi devam edelim. Burada ne var? A little ile a few arasında kaldık. Değil mi arkadaşlar? Şimdi a little'ın kuralı neydi arkadaşlar? Sayılamayanlarda, a few'un kuralı neydi? Sayılabilenlerde değil mi? Şimdi ne diyoruz? A little sayılamayan dedik değil mi? Ama olumlu cümle. A few sayılabilen ve olumlu cümle. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyoruz. There are blah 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 candles on the birthday cake. Şimdi ne diyoruz? Candle'lar sayılabilen değil mi? Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur diye gitmiyoruz. Devam ediyoruz. Ne diyoruz biz buraya arkadaşlar? A few candles on the birthday cake. We have, şimdi lemonade sayılabilir mi? Sayılamaz. We have a little lemonade for the guest. Sonrasında parties to join. Parti sayılabilir mi? Birinci parti, ikinci parti, üçüncü parti sayılabilir. Değil mi arkadaşlar? We have a few parties to join this weekend. Jane needs, şimdi yumurta sayılabilir değil mi? Yani ben onu söyleyebilirim. A few eggs for the cake. I have. Şimdi arkadaş sayabilirsin değil mi? Yani iyi arkadaş, kötü arkadaş, bir tane iyi arkadaş, bir tane kötü arkadaş. Ne deriz biz buna da? A few. Benim diyor birkaç tane diyor iyi arkadaşım var. Yalnız değilim diyor. Can I have in my coffee please? Şimdi arkadaşlar burada sütü sayabilir miyiz? Sayamayız değil mi? O zaman ne gelir?
Can I have a little milk in my coffee please? Az bir şey böyle süt alabilir miyim kahveme diyor. There are only apple diyor ve S takısı geliyor. Yani countable. Yazalım hemen. A few apples left. She has. Şimdi arkadaşlar burada oyuncaklarınızı aslında sayabilirsiniz değil mi? Oyuncaklar mesela araban vardır, kamyonu vardır veya Legoları vardır. Legoların da sayısı var değil mi arkadaşlar? Burada biz buna ne diyelim? A few diyelim ki kafamız karışmasın. Yazıyoruz buraya da. Tamam mı? She has a few toys in the basket. Şeyde sepette diyor birkaç tane hani birkaç tane oyuncağı var diyor. Anlaştık mı arkadaşlar? X'in manası da biraz birkaç demektir. Ama a little sayılamayanlar ve pozitif cümlelerde, a few sayılabilen ve pozitif cümlelerde kullanılıyor kuralını unutmayıp aklımıza tutup devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hız kesmeden devam ediyoruz. Fill in the blanks with much or many. Ne dedik arkadaşlar? Sayılamayan, sayılabilen. Şimdi arkadaşlar bunlardan nedir arkadaşlar? Bir de ne deriz? Bunları soru cümlelerinde de kullanırız. Do you have many friends? Friends dedik. S takısı var değil mi? Ekleyelim hemen buraya. How students are there? Yine şey var, çoğulluk var yani sayılabilen. How many students are there? Şimdi arkadaşlar sugar'da S takısı var mı? Yok. Sugar sayabilir misin? Bir sugar, iki sugar tanesi diye sayabilir misin? Sugar neydi? Şekerdi değil mi? Sayamazsın. O yüzden ne deriz? How much sugar do you need? Şimdi bakıyoruz. Money için ne demiştim ben bir önceki örnekte? Much demiştim değil mi? I haven't got much money right now. There isn't juice, much juice in the bottle. So, bakıyoruz arkadaşlar. Tourist, S takısı var. Ne getiriyorum hemen? Many getiriyorum arkadaşlar. There aren't people bakıyorum. Yine çoğul var. Many people in the streets. Bakıyoruz rice. Bir pirinç, iki pirinç, üç pirinç diye sayamayız değil mi arkadaşlar? Ne diyorum ben buna da? Much diyorum. Şimdi kısacası arkadaşlar. S çoğulu varsa ne getiriyoruz arkadaşlar? Many getiriyoruz. Bu kural aklımızda kalsın. Tamam mı? Şimdi hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdi sequence and actions. To throw a party. First, you should decide the time and the place. Second, prepare invitation card and send. Third, decorate the place. Then you should buy snacks and beverages. Next, order the cake. Finally, you should set the table. Şimdi arkadaşlar burada bizim dikkatimizi çekmesi gereken kısım şunlar arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ne diyoruz? First, ilk başta. Second, ikinci olarak. Third, üçüncü olarak. Then, sonrasında. Next, ondan da sonra. Finally, nihayetinde. Tamam mı arkadaşlar? Bu çok önemlidir. Şunu kesinlikle şöyle başındaki gibi yıldızlıyoruz. Hadi bir okuyalım. First, you should decide the time and the place. İlk başta diyor öncelikle yere ve zamana karar vermen gerekiyor. Second, prepare invitation card and send. Davetiye hazırla ve gönder. 3, third, decorate the place. Yani mekanı dekore et. Then you should buy snacks and beverages.
Then you should buy snacks and beverages. Atıştırmalıklar ve içecekler almalısın sonrasında. Next, ondan da sonra order the cake. Keki getir. Finally, you should set the table. Şimdi hadi bunun örneğini sizle birlikte yapalım. Biz farklı bir şey yapalım. Tamam arkadaşlar? Sizin çalışmanızla ilgili. First, go to your room. Second, ne diyoruz arkadaşlar? Turn on your internet. Third, type KR Akademi 678. Sonrasında ne diyorum? Then click on İngilizce poster notlar. Next, watch them all. Hepsini izleyin. Finally, you can speak English. Ne dedim? Nihayetinde İngilizce öğrendin. Hadi birlikte bakalım. First, go to your room. Önce bir odana git. Secondly, sonra bilgisayarını aç. Third, type KR Akademi 678. KR Akademi 678 yaz. Then click on İngilizce poster notlar. Sonrasında İngilizce poster notlara tıkla. Next, watch them all. Sonra daha sonrasında hepsini izle. Finally, en nihayetinde you can speak English. Artık İngilizce konuşabilirsin. Değil mi arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Bu da size bir işaret olsun. Hadi kesmeden devam edelim. Evet, şimdi ne yaptık arkadaşlar? Şimdi biz işledik değil mi ünitemizi? Şimdi ünitelerle ilgili hadi gelin bu videomuza da çoktan seçmelileri işleyelim. Read the conversation and answer the following question. Konuşmaları oku, soruya cevap ver. How many people accept Victor's invitation? Kaç kişi, sayılabilen kaç insan diyor Victor'ın davetiyesini kabul etmiş. Hi my friends, I am throwing a party on Saturday at 4 p.m. Would you like to join? Selam arkadaşlar. Cumartesi saat 4'te bir parti patlatıyor. Katılmak ister misiniz? Frank? That sounds great. I'm not going to miss it. Harika diyor. Kaçırmayacağım. Donald ne diyor? Oh, of course. I will bring some cakes and cookies. Tabii ki diyor. Ben diyor biraz kek ve kurabiye getireceğim. David ne diyor? I would love to, but I can't. I must study. İşte Boraca'nın öğrencisi böyle. Ne adam çalıştırıyor mecbur. Ne diyor? Çok isterim ama diyor. Ders çalışmam lazım. Sammy ne diyor? I am busy on that day, but I can't refuse. I'll be there. Aha da bu Sammy kesinlikle benim. Sammy'yi çiziyorum. Furkan Hoca yazıyor. Tamam mı? Ne diyor? O gün çok meşgulüm ama reddedemem diyor. Orada olacağım. Şimdi Furkan Hoca yani Sammy kabul etmiş. Donald kabul etti. Frank kabul etti. Kaç kişi kabul etti diyor. Bakalım. 1, 2, 3. Değil mi arkadaşlar? Cevabımız C seçeneğidir. Hadi devam edelim. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Read the invitation card and answer the following question. Invitation kartımız var. Leziz. Ne diyor? Which of the following does not have an answer in the card? Diyor ki aşağıdakilerden hangisinin cevabı kartta yok? Şimdi bakalım. Our son James is coming home from Berlin this Tuesday. We are planning to have a surprise party for him. Şimdi event nedir? Surprise party değil mi arkadaşlar? Come and join us. June 18th, 9 p.m. Date Değil mi? Tarih, time yani zaman, Sunset Cafe, place. Değil mi arkadaşlar? Şimdi where is the party? Place'imiz var mı? Aynen, Sunset Cafe. When and what time is the party? Date'imiz vardı, time'ımız var. Cevabını aldık. Who is organizing the party? Şimdi our son dediğine göre yani James'ın anasıyla babası diyoruz. Bu da var orada. Who is going to join the party? Şimdi bununla ilgili kesin bir şey söylemiş mi? Hayır. Hani arkadaşımız dememiş, bir şey dememiş. Büyük ihtimalle kolu komşu çağırmıştır ama bize bunu vermiyor. Değil mi arkadaşlar? O zaman bunun cevabı yok. Yani cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Biz bu videoda ne yaptık? 6. ünitemizin yani Celebration ünitemizin yine altını üstüne getirdik. Öğrenilmesi gereken konuları bu ünitemizde de öğrenmeye devam ettik. Ama biz neye göre gittik? KR Akademi'nin İngilizce poster notlarına göre gittik değil mi arkadaşlar? Bakıyoruz hemen 6. ünitemizde. Neydi? 14. sayfayı sizlerle birlikte işledik. Şu kısmı sizlerle birlikte işlemiş olduk. Bu kısımla ilgili sorularınız varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Sorularınız yoksa tekrar öğrenmek istiyorsanız videoları baştan izleyip tekrar anlıyorsunuz. Bir isteğiniz olursa da yorumlara yazarsınız. Ben oradan sizlere cevap veririm. Bu videomuza bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. KR Akademi ile kalın. İngilizce ile kalın.